Soğuk bir Kayseri sabahından herkese merhaba, günaydınlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz uyandık, kalktık, şimdi eşim de evde, bugün pazar. Onun için güzel bir kahvaltı hazırlamak istiyorum. Uzun zamandır bizimle kahvaltı yapmıyordu vardiyasından dolayı. Böyle dün yapmış olduğum böreklerim vardı, onları koydum tabağıma. Şimdi patates kızartacağım, biraz da sosis kızartacağım. Ama önce patateslerimi kızartmaya başlayacağım. Ocakta yağım eriyor, eridi. Şimdi patatesleri içerisine atacağım. Şimdi kahvaltılıklarımı tabaklarıma koyacağım.
Kahvaltılıkları hazırladım. Zeytinlerimi sonradan yıkadım. Börek hazır. Şöyle sosisleri doğradım, kızartacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Kızım da geldi, güzel kızım. Patates de ocakta kızarıyor. Şimdi çayımı demleyeceğim. Evet arkadaşlar, kahvaltı bitti. Bulaşıkları makineye dizdim. Burada da börek tepsim var. Onu ıslattım. Şimdi bu kızartma tavamı yıkayacağım. Sizlerle beraber yıkamak istedim. İnşallah lekeler kolaylıkla çıkar. Şöyle sarı güç göstereyim, pardon. Bundan sıkacağım biraz.
Dışına da sıkayım. Aşırı yağlı yani. Şimdi bir de yağ çöz sıkacağım. Şimdi bunu güzelce telleyeceğim. Çok kolay çıktı. İçi umduğumdan kolay çıktı yani. Tertemiz oldu. Evet, temizliğim çok şükür bitti. Şimdi bulaşıkları makineye attım. Makineyi çalıştıracağım. Makinama BİM'in tabletini kullanıyorum. BİM'in parlatıcısını da kullanıyorum.
Ben dökeyim ben.
Kızım yanımda, o dökecekmiş. Dök kızım.
Ay.
Birazcık daha dök anneciğim. Tamam, yeter aşkım.
Şimdi.
Hayır, sen elini deterjanla neden vurdun? Şimdi bunu çalıştıralım.
Aa, dur.
Oğlum hayır. 3 kişilik bulaşık makinesi çalıştırıyoruz.
Şimdi akşam yemeği hazırlığına geçtim. Kızım makarna istedi. Böyle karışık makarna. İki çeşit olsun anne dedi. Onun için makarna yapıyorum. Salçalı yapacağım. Burada da eşim de çorba istedi. 3 tane sarımsağı rendeledim. Tarhana çorbası yapacağım. Sarımsaklar biraz kavrulsun. İçerisine salça ekleyeceğim. Tarhana ekleyeceğim. Daha sonra suyla açacağım. Şimdi bunlar güzelce kavrulsun. Ocağımın saçları, gözleri makinede şu an. Bu ikisini çıkardım sadece. Yıkanıyor onlar daha. Bu gelen de çamaşır makinemin sesi. Şimdi bu kavrulsun biraz. Şimdi salçayı da ilave ettim. Biraz da suyla açtım salçayı. Kendi yapmış olduğum tarhanam var burada. Bu sene yapmıştım. Şimdi 4 kaşık kadar ondan ilave edeceğim. Şöyle bir karıştırayım. Şimdi karıştırıcımı da aldım. Yavaş yavaş su ilave ederek bunu açacağım. Şimdi ben bunu iki elimle yapayım. Hem su ilave edeyim hem karıştırayım. Evet, suyunu ilave ettim. Üzerine biraz da nane ekledim. Ben nane de ekliyorum. Daha lezzetli oluyor. Başka da hiçbir baharat eklemedim. Şimdi bu kaynayana kadar güzelce karıştıracağım. Kaynadıktan sonra da 5 dakika kadar az bir süre daha kaynatacağım kısık ateşte. Şimdi ben bunu karıştırayım. Burada da makarna pişiyor. Yanına da salata yapacağım. Yoğurt koyarım. Yani yeter diye düşünüyorum. Börek de kalmıştı. Hala börek de var. Ben şimdi yemeklerimi pişireyim. Bu arada bulaşık makinemin sesi geliyor. Çamaşır makinem çalışıyor. Çamaşır atmıştım içerisine. Onların da sesi geliyor. Çamaşır makinem bitmek üzere. Çorba bittikten sonra, yani piştikten sonra çamaşırları da asacağım güzelce. İnşallah kururlar. Hava gerçekten çok soğuk. Ara ara yağmur yağıyor. Çok kapalı.
Kış ayındayız malum ama kar yağmadı henüz. İnşallah kar da en kısa zamanda yağar. Susuzluğa çare olur. Şimdi çorbam güzelce pişsin. Yemeğim pişsin. Ben burada karıştırayım. Evet, çorbam güzelce oldu. Şimdi altını kısacağım. 5 dakika kadar daha pişmeye bırakacağım. Burada da salça sos yapıyordum. Ocağım aşırı kirlendi. Yağ sıçradı. Yemekler yendikten sonra güzelce ocak temizliği de yapacağım yine. Şöyle göstereyim. Kokusu gerçekten çok güzel. Keşke size de gönderebilsem. Çok lezzetli bir çorba oldu bence. Biraz daha koyulaşsın. Altını kısayım.
Atayım mı?
Evet, şimdi biz kızımla kahve yapacağız. Kızım bir kaşık kadar atmış içerisine. Bir kaşık daha at kızım.
Şunu atayım ben de.
Buraya da lokumla pişmaniye koydum. Çok severim pişmaniyeyi. Evet, kızım onu da attı. Şimdi şu bardaktan su alayım. 2 kişilik olacak. Şöyle. Birazcık daha kahve ekleyebilirsin anneciğim.
Şu kadar mı?
Ekle. Aa, çok ekledin annem.
Dedim.
Hayır, ona karıştırmayacağız.
Olsun.
Neden onun içerisine attın?
Ay. Koy.
İkinciyi de ekledim. Eşim kahveyi şekersiz içiyor.
Ben karıştırayım ben.
O yüzden bir dakika anneciğim. Önce biraz ben karıştırayım, sonra sen. Eşim kahveyi şekersiz içiyor. O yüzden şeker eklemedim. Ben orta şekerli içerim. Her yere de döktüm.
Anne döküyorsun. Ver ben karıştırayım.
Doğru. Ben daha sonra şekerini ekleyeceğim. Şimdi bunu güzelce karıştırayım.
Ben karıştırayım ben.
Hayır, bunu fazla karıştırmayacağız. Bu kadar anneciğim. Şimdi bunu ocağa alacağım. Buraları temizleyeyim.
İlk önce şunları kaldıralım.
Ocağımı yakayım.
Ben de
Şimdi burayı temizleyeyim ben kahve olana kadar.
arkadaşlar ben de annem tadı pamuk şeker gibi.
Kahvem yavaş yavaş pişsin. Buraya fincanlarımı aldım. Köpüğünü almak için. Zaten sunumumu hazırlamıştım. Şimdi kahvemin pişmesini bekliyorum.
Hı? Çok güzel.
Çok güzel olmuş. Çok tatlı. Beyaz.
Şimdi eşimin kahvesini doldurayım. Daha sonra içerisine şeker atıp kendi kahvemi dolduracağım.
Ben şeker
Evet, kahvem hazır. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Videomun sonuna geldim. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.